Gus bir oyun yap kanka.
Tabii efendim.
The fairest flower of the empire.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Oy yediler orayı.
Disturb.
Güzel. Harikasınız beyler. Daha doğrusu ben harikayım. Bir, iki. <laughs>
Keyifli izlemeler.
Arkadaşlar selamlar herkese.
Into the ring.
Ben Vural. Hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda Harley var.
The earth trembles beneath our feet.
Yuzong var. Bakalım. Güzel bir maç olacak gibi gibi. Kardeşim önce şuraya geçeceğim. Bak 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 buraya gel, buraya gel.
Beautiful Odette, the fairest flower of the empire.
Gözünü sevdiğim bak. Nereye gidiyorum bak bak bak. Burada burada Franco var bak.
Bak bak!
Gözünün yağını çeperini yediğim bak burada.
Senin mideni s**.
For the empire and Odette.
Burada adam var. Sen nereye gidiyorsun? Şunu ben bir ay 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 taşlaştır dedik. Geçmiş olsun.
It was a mishap.
Geçmiş olsun ki ne geçmiş olsun. Ey özür diledin de ne özür diledin. Adamlar oyun başı iki tane kill aldı.
If you lose,
Oğlum sende dolaşım yok mu?
Yok abi.
all the glory will be forgotten by history.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Bu takım bu kadar mı salak ya? Bir takım bu kadar salak olur mu ya? Ay ananın.
If you lose to the Royal Matador, shame.
<laughs> Mistik Ligi'nde ben bunları çekmek zorunda mıyım arkadaşlar ya? beş, dört, üç, bir, iki.
All the glory will be forgotten by history.
Hadi onun pasifini aldık. Aynen, aferin kardeşim. Aferin kardeşim ha. O minyonu al ki ben sekemeyeyim oradan bir de. O minyonu al ki ben sekemeyeyim oradan. Şuna bak, oyuna ne biçim başladık ya.
Beautiful Odette, the fairest flower of the
Lanet olsun ya. Lan bir de buraya ulti attı.
The earth trembles beneath our feet.
Could someone pass me the muleta?
Thanks. Güzel, buradan bir killimizi aldık en azından. Şunun biraz ormanına da alayım. Hem kaplumbağayı verdik.
E
Hem oyun başı kill verdik.
E
Zaten Lancelot oyun başı yani kill almayınca biraz daha zor toparlayan bir hero.
For the Empire and Odette.
Sonuç ne?
Baya baya düştük yani. Şu an birebir gidiyoruz. Yalnız bu kostümün efektleri çok hızlı değil mi ya?
Could someone pass me the muleta?
Şuradan bir Q stackleyelim. Bir de A D C'ye gidelim aşağı tarafa. Nana oraya gitmiş. Aga be, öldü be. Moskov'cum beni bekle. Şey, Moskov diyorum. Şöyle bir ultiyle lam diye girsek buraya.
Your end is nigh.
Hop güm. Ananın derdi. Lan oğlum ne oldu, onu niye atmadı? Onu tank alsın bir. Bu arada aynen mid S S yukarıya gitti. S S atmadı.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
Bu oyunda M S her şeydir. Harley geldi oraya. Harley.
All the glory will be forgotten by history.
Yok yok yok. Anam babam yok.
Önder kaç. Önder kaç.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Heh, tamam. Bu Harley buraya gelir mi? Kaplumbağa var babuş.
If you lose to the Royal Matador, it's not a shame.
Ay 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 ay.
I should watch closer.
Cidden bu takım sıkıntılı gençler. Hem kediyi ben alıyorum. Hem Harley'in ultisini ben alıyorum. Kaplumbağayı da verdik.
Into the ring.
Ya cidden bu sıkıntılar var ya. Mistik beş zararları gençler. Ne yapalım yani.
The glory will be forgotten by
Mid biraz pasif kalıyor. Niye pasif kalıyor ben de çözemedim durumu. Bir direnci ayakkabısı çekelim bari, ne yapalım. Harley canım. Oğlum Moskova'da oradan mavi çalmaya mı attı onu, ne yaptı? Oy yediler orayı.
Justice served.
Tamam.
Beautiful Odette, the fairest flower of
Lanet olsun, lanet olsun. Kardeşim gelme. İyi. Nana nerede lan? Oğlum sen Nana'yı kaçırdın mı yani orada yukarıdan? Ben oradan ne güzel Nana'yı alacaktım ya. Canım yok. Gusçum. Moskova'nın cana bakar mısın ya?
Your end is nigh.
Kaplumbağa burada. Franco o yüzden buraya oynamış. Hatta Harley de gelecek zaten Harley. Hop. Güm.
Could someone pass me the muleta?
Justice served! Ha! If you lose to the Royal Matador, it's not a
<laughs>
Ağlama hadi oyna.
Kaplumbağayı almamız lazım gençler. Ses yok ama.
Into the ring!
Kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa. Bak Franco burada ya. Güzel. Pençem yok. Güzel, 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 güzel. Moskova. Saldır babacım Moskova. Saldır Moskova. Ananın.
For the Empire and Odette!
Uyuyorlar oğlum, uyuyorlar. Ne yapacaklar?
Your end is nigh!
Çalabildim mi? Çalamadım, lanet olsun. Gelin buraya. La gelin lan buraya.
Bağırma lan milletin içinde.
Ben kaçar oradan reis. Veil gene öldü ama. <laughs> Reis siz orada ne yapıyorsunuz ya? Tamam.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
Ay. Ne yaptım lan ben?
Bu hayat beni çok yordu.
Bak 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 göte bak ya. Almaya çalışıyor.
All the glory will be forgotten by history.
Oğlum bir S G ya. Bir S G ya. Ah bak işte onu aldın. Aferin kardeşim. Ben sekemedim oradan. Franco da ultilesin oradan beni.
Into the ring!
Oğlum Clint alta git. Alta alta. Yemin ederim var ya bak bak gerçekten geri zekalı adamlarla oynamaktan ben yemin ederim sıkıldım. Bunaldım. Bunaldım ya.
Bıktık ya. Bıktık.
Adam red'i ellemese ben oraya pençe atacağım.
If you lose to the Royal Matador, it's not.
Atmayacağım. Maviye gidip pençe atacağım. Ananın oğlum beni oradan görün oradan. Ay Moskova ne? Tövbe estağfurullah.
Your end is nigh.
Hadi çıktım ben oradan, geçmiş olsun. Kardeşim benim, altıyı tekleyeyim biraz. Bir de şunu ben alabilir miyim?
The earth trembles beneath our feet. If you lose to the royal matador, it's not a shame.
Bak bir geri çekil. Allah aşkına geri çık. Yalvarıyorum sana geri çık ya.
Serdar ne olursun.
La git la, la git la. Oğlum full can değilim. Güzel. Harikasınız beyler. Daha doğrusu ben harikayım.
Could someone pass me the muleta?
Yar mıydı? Yar yar yar. Harley Reis gelecek şimdi.
For the Empire and Odette.
Bir, iki. Aga be. <laughs> Saldır. Saldırın siz orada.
Into the ring.
Ben geleceğim gençler. Saldır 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 saldır. Biraz can topluyorum sadece.
Beautiful Odette, the flower of
O bildirim sesi gelmeyeydi. İyiydi. Ben alayım o Lord'u. Güzel. Moskov'un ultisi. Tamam. Tamam keke tamam ya. İyiyiz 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 ya. Ya al Red'i artık, ne istiyorsan yap ya.
your end is nigh. If you a shame,
Kardeşim umutsuzluk mu zırt delme mi?
all the glory will be forgotten by history.
Umutsuzluk. Yalnız Moskov doğa rüzgarı. Gerçi ben Moskov'a pek fazla gitmedim herhalde ya. Şu Harley'in mavisine pussam ne olur ki?
Two hours later.
Hay ananın amına koyayım ya.
Into the ring.
Ay aldılar onu. Oğlum Lord gidiyor, biz niye buradayız ya? E Lord bitti kardeş.
Could someone pass me the muleta?
Arabaya mı atmış lan ultisini? Gus bir oyun yap kanka.
Tabii efendim.
The fairest flower of the Empire.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Harika oyun.
For the Empire and Odette.
He kanka he.
Could someone pass me the muleta? Justice served into the ring.
Ya Lord'a var, bas pençeyi gitsin ya. Şimdi bir saniye. Şu üst kuleyi de açmamız lazım bizim. Şuradan bir ses alabilirsek.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
Pusu var mıdır lan burada? Fillahı vardır lan orada.
All the glory will be forgotten by him.
Ve orada olsam güzel olurdu da. La no li la. Aç kuleyi, aç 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 aç.
Earth trembles beneath our feet.
Ya oğlum. Moskova'ya gitsem öldürürüm de doğa rüzgarı basar diye korkuyorum ya. Ya şu kedi olmasa aslında. Doğa rüzgarı bitti kardeşimin. Nerede lan? Aha ölmüş lan. <laughs> Geçmiş olsun baba yani. Ne diyelim. Aga Mersin birinciliğine doğru gidiyoruz. Beyler bayanlar. Bu kadardı. Lancelot böyle oynanır. Takım arkadaşlarının eline sağlık. Her ne kadar oyun başı biraz sinir olsam da tilt olsam da güzeldi sonuçta. Şöyle bir hasara da bakalım. Mersin no yedi. Gerçi unvanlar yeni verildi. Yani bu bir iki kişi daha geri atar. Mersin on sıralamasında falanızdır. Dediğim gibi yani bu sırada bir beğeni atalım. Ee, şöyle hasar neredeydi? Bilgi ekranı. yüzde yirmi hasar vermişim. Gusta yüzde yirmi yedi vermiş. Clint de iyi vermiş. Oğlum ben çalmış mıyım yani sizden? Olabilir neyse. <laughs> Dızlamışız aradan. Güzel. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse, içeriklerimi beğeniyorsanız, yüzünüzü güldürebiliyorsam kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz içerikleri, oynamamı istediğiniz hero'lar varsa bunları altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.